Arkadaşlar daha yeni de video çektim iki kere. Niye kapanıyor bu video? Selam bu arada arkadaşlar. Bakın yeni şeyi aldım arkadaşlar. Zombi şeyi. Gördüğünüz gibi vampir. İşte pardon, bu zombi, o vampir. Arkadaşlar bu bir arada. Bakın bunlar da hani şeker dağıtma arkadaşlar, bir arada süpürge zombi fark etmiyor. Gördüğünüz gibi zıplayınca uçuyorsunuz gibi arkadaşlar. Oo. Uçabileceğime inanıyorum. Oo. Neyse arkadaşlar. Ya bana bir şey vermiyorlar. Burada da adam akıllı biri yok ya arkadaşlar ya. Şu videoda niye kapanıyor sürekli arkadaşlar anlamadım. İki kere çektim daha yeni kapandı. Zorla sinirim bozuldu arkadaşlar. 3 dakika çekiyorum, çok uzatmayacağım. Kapanıyor çünkü. Pet takası ben videosu arkadaşlar bu. Bu arada pet takası hadi arkadaşlar. Hadi ya. Açın kanka, şu video kapanacak. Aynen kanka. Buradaki de bebek. Buradaki ne bekliyoruz oğlum biz? Burada da aynı kişiye var ya. Oo. Daha yeni adam gelmiş aslında. Neyse. Pire koyayım hadi. Bir küçücük ayıcık varmış. Waffle ayıcı. Aynen kanka. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum ya? Aynen kanka, ben koca pire sana onun karşılığını vereceğim. Tabii ki de hayır ya. Neyse. Takas atacak var mı bana şurada? Doğa ayıcı var ya. İyi iyi. Doğa ayıcı ne demek ya? Çok iyi. Ama bir binek olmasın. Pile koydum. Hadi. Hadi. Ver. O şeyi ver. Drop diyor. Tamam. Bu ne isteyecek? Ben hepsini verdim ya ayıcık ayıcık. Jelibon. Bu ne küçücük şey, ben büyütemem agam. Agam ben büyütemem buna, uğraşamam ya. Sıkıcı ya büyütmesi. Yani büyük arasında kaç kere ben herkes küçük yapıyor. Ayıcı hani küçük arkadaşlar, o ayıcık istiyoruz. Sırlar ayıcı da olabilir arkadaşlar. En istediğim ayıcı, waffle ayıcı, sırlar ayıcı. Vermiyorlar ki arkadaşlar. Piren karşısında. Arkadaşlar siz bana istek atın, bana ayıcık verecek var mı? Ama karşılığını vereceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Plak vereceğim neyse.
Valla arkadaşlar birlik ayıcı ya da sizler ayıcı olan mı? Hatta arkadaşlar aranızda binek ayıcınız falan var mı? Ben karşınızı vereceğim. Valla 6 tane efsanemi koyacağım. Plak bayağı değerli arkadaşlar. Umut ayıcı. Artık ayıcık istiyorum. Yok, birlik ayıcı. Birlik ayıcı ver. O ayıcı kimde? Lisa'da. Evet. Bir bok kabul etmiyor ya. Pilemi göstereyim. Bunlar ne yapıyor ya? Ne yaşıyor oğlum? Videoyu durdurmuş arkadaşlar. Sonra şey var. Plak göstereyim şu an plağımı. Hadi Lisa. Nerede Lisa değil. Lisa hayır. Ha Lisa. Hadi. Hadi sene kardeşim. Bunlar ne? Ne yapıyor lan? Sadık dost istiyorsun. İnsan bana sorar ya. Hani plak verecektim ya. Bunlar salak işte, plak verdiler. Birlik ayıcıymış. Bak bunlar takası gibi. Aynen kardeşim ya sen koskocaman birlik ayıcı. Atacağım ki de kardeşim koskocaman. Şurada adam akıllı pet falan var mı ya? Ben ayıcık istiyorum. İyi buna kaybettim. Plak verecek arkadaşlar. Belki de yanında nadir ya da köpek bir şey verir. Ekstra hediye. O da köpek de yani arkadaşlar. Bana arkadaşlar aranızda bana binek bir ayıcık verecek var mı? İstek atsın. Adım Kadir Bey 01. Numaramsa 625. Kadir Bey 01 625. Arkadaşlar istek atın, size plak vereceğim. Bak size hangi şeye vereyim biliyor musunuz arkadaşlar, bakın. Bana istek atın arkadaşlar, binek ayıcık vereyim, fark etmez, uyku ayıcı olur her şey. Uyku ayıcı olmasa arkadaşlar çok sevmiyorum. Bak plağı vereyim arkadaşlar, size plağı vereceğim. Sarı uzayı blok vereceğim. İki ayak teyip Celevela tek boynuzu at. Partici Doğan. Ateş bu kadar, tamam bu kadar vereyim arkadaşlar. Bir de hediye vereyim ekstra sonra. Ateşte ikisi de vereyim arkadaşlar. Ben bir binek ayıcık verin. Ne olur arkadaşlar. Evet yeniden girdik. Adam akıllı takas yapacak yok çünkü orada. Hep aynı kişi yani, hep sıkıcı. O yıkayıcı da olur bakalım. Tamam o yıkayıcı da razıyız. Ayıcık ayıcıktır ha. Tamam ayıcık ayıcıktır ya. Ben playa vereceğim. Plak çok küçük gözükmüyor bile.
Agam. Kabul etme, ne yapayım? Kendine kaybediyorsun. Bırak. Sence ne diyorsun? Ne düşünüyorsun? Ben mi? Hadi lan para. Ekstra bir şey daha koyuyorum. Hadi lan. Evet mi? Hayır mı? Değerli. Plak değerli. Bunun değerini bilmiyor arkadaşlar. Plak'ın kimse bilmiyor valla. Tamam ama da ekstra sarı bu uzaylı blok koydum, al onu. Benimki daha değerli şu an. Benimki daha değerli. Bir uyku ayıcını da vermiyorsunuz ya. Tövbe estağfurullah. Hadi koydum koydum. Hadi koydum ama tövbe estağfurullah. Ara bilmiyorum diyor, tamam. Belki daha değerli lan, bilmiyorum. Eğer yok da. Aynen kardeşim. Plak çok değerli. Ona vereceğim para. Keriz mi vereceğim? Plak çok değerli. Aslında plağı verme, plağı bile vermem büyük bir başarı arkadaşlar. Daha pahalı gördüğünüz gibi. Pardon arkadaşlar, kutuyu göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şu ayıcın kutusu görmüyor musun? 21 lira ha. Bu ne? Adam ağrıyor vermekten başlar. Prime kutusu 26 lira. Gördünüz mü? Bu ne arkadaşlar? Gördünüz mü? İşte belki daha pahalı ama hala bilmiyorum bebek. Bebek. Biraz daha sen şeyini koymadım. Doğa için. Doğa için her şey veririm. Doğa için gerçek her şey veririm. Ben doğacı hayalim. Gerçekten evet'i basarım. Hadi. Tamam ben ne yapıyorum lan? Sadık dost takas etmek istiyor musun? Takas etmek istiyor musun? Sadık dost takas etmek istiyor musun? Oo, beni adam vermez ya. Adam vermez, boş ver, kız vermez ya. Tabii vermez arkadaşlar, binek benimki. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Part 2'si de geliyor şimdi bu videoya. Yani arkasından part 2'sini çekiyorum diyecek arkadaşlar. Kabul etme.
Adam direkt reddetti. Neyse arkadaşlar, part 2'si geliyor. Şimdi arkasına hemen çekiyorum arkadaşlar. Siz kartınız kart. Kart nerede lan? Ha, burada. Görüşürüz. Bay bay. Video like atmayı abone olun. Arkadaşlar bu arada ben bir ne kadar içip benim misiniz? Onun karşılığını vereceğim bu arada. Ben mesela iyi biliyorum. Hadi görüşürüz.